Evet, tekrardan hoş geldiniz videomuza. Bugün tekrardan güneşli, mis gibi bir Almanya sabahı işe gidiyoruz. Biraz durgunuz diyelim. İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz fakat biraz da durgunuz. Şimdi bugün belki biraz daha fazla, biraz daha fazla ya arkadaşım önden bisiklet geliyor. Solda yaya geçiyor. Ya ben hangisine bakayım? Gözünüzü seveyim. Tövbe estağfurullah. Ya hayır. Bak çok güzel oldu. Tam yerine kamerayı da başlatmışım. Ya arkadaşım zaten karanlık görüyorsunuz. Hiçbir şeyin yok. Ulan sabahın körü, insanlar zaten daha yeni yeni ayılıyor. Ya madem bisiklet süreceksin, tamam sür, eyvallah, saygımız var. Da babacım yap böyle bir güzel bir lamba tak da şöyle ışıl ışıl bir versin gözümüze yani. Hiçbir şey yok, el kaldırıyor. Ulan solda da yaya gidiyor. Sen önden sen geliyorsun. Almanya'da trafikte gördüğünüz gibi daha demin karşıdakiyle sana yeşil yanıyor. Çok güzel. Ama sen sola dönmek istiyorsan karşındakine de yeşil yandığı için belli bir noktada o biraz keyfi ortaya çıkıp beklemen gerekiyor. Mesela burada da solda minivan sola yakmış ama geçemiyor. Kendisine yeşil yanıyor ama yine gidemiyor. Mesela ben de yeşil yandı, sağa döneceğim ama yayaya da yeşil yanıyor. Böyle üç tane yere artıdan yeşil yanıyor. Hani inşallah geçersin. Her yeri kontrol edeceksin. Arkandan bisikletli gelebilir. Bu arada sağa dönerken yaya yeşil yandığı için yaya da geçiyor olabilir. Hem bisikletliye bak, hem yayaya bak. Ya bir de bisikletli el kol hareketi. Ya tamam yapsın, bir de ulan bir tane ışık takmasın. Almanya'da bisiklet sürerken ışık takmak zorunlu öne ve arkaya. Bunun için ceza yenilebiliyor. Yersiniz. Yani bisiklette gidiyorsunuz, hiçbir şeyiniz yok. Polis size ceza yazar. Hatta alkollü bisiklet kullanmak da yasak falan filan. Scooter kullanmak da yasak. Böyle şeyler var. Ama düzgün bari. Hani ışık dediğinde böyle kendine ışık değil. Böyle bir görelim de böyle bir iki patlat bir şey yap, üstüne tak. Yani ben anlamıyorum, sanki ölümsüzler gibi geziyorlar baba. Neyse, sakiniz, iyiyiz, güzeliz. Evet, ülke gündemi diyorduk. Yani bugün biraz ülkeden, Türkiye'den, Almanya'dan, Yani tabii ki de bir Türk olarak yapanlar da var. Tanıdıklarım da var. Yani Türkiye gündeminden, eğer Almanya'da yaşıyorsanız Türkiye gündeminden olabildiğince uzaklaşıp e, kendini soyutlamış olabilir. Belli bir e, mutluluk şeyi de vardır, belki de formülü de vardır orada da. Yani bir şey olurken elini gözünü yüzünü kapayıp da olmuyormuş ya da ay ben bilmiyorum ki ne bilmeyene ne mutlu şeklinde yaşamak. Yani o da bir seçenek her neyse ama sonuç olarak dünya, ona da saygım var yani. Ben öyle değil, ben biraz da okuyorum, gündemi de takip ediyorum. Türkiye'yi, dünyayı da aynı zamanda Almanya'yı da takip ediyorum. Her yerden biraz da olsa o eskideki gazete kültürü, en azından dünyada ne oluyor? Çünkü dünyada yaşıyoruz yani. Açık bizi de ilgilendiriyor dünyada ne oldu. Yani artık bir de öyle bir dönem ki Almanya'daki bir şey, bilmem Trump'ın bir kelimesi, bilmem onun bir lafı çoğu kişi etkiliyor yani. Benim burada oturan belki beni, seni bile etkiliyor. O yüzden bilmek lazım. Hayatını belki ona göre şekillendirmek lazım. Bir korona hop neler yaptı gibi. Evet, Türkiye'deki yaşanan olaylar, şeyler. Yani insan kayıtsız kalamıyor tabii ki. Bir insanın ne kadar tadı tuzu. Ya Türkçe konuşuyoruz. Yani Türkiye'de doğdum. Ne kadar kayıtsız kalınabilirse ya da kalınabilir ki yani. Sonuçta ya da benim ailem hala orada yaşıyor. Sevdiklerim hala orada yaşıyor. Ben burada tek yaşıyorum. Ananı satayım. Gömlek iki çizgi yapmışım, görüyor musun? Tüh. Tühler pühüsü yani. Tühler tühüsü. Ne kadar çirkin gözüküyor yani. Çift çizgi ütü yapmışım. Eyvah eyvah. Evet. Evet de evet. Çok iyi. Dikkat etmek lazım. Güzel ütü yapmak lazım. Yani şimdi Türkiye'deki olayların nedenini, nasılını, niçinini zaten insanlar görüyor. Size Fatih Altaylı'yı izlemeyi tavsiye ederim. Müthiş bir adam. Yani benim rol model olarak alınabilecek, geçmişi de geri falan filan değil oğlum yani. Şu an yaptığı işle, YouTube'daki yaptığı işle, bu Teke Tek Bilim'le çok da seviyorum. Neredeyse hepsini de izliyorum. Yaptığı, her gün yaptığı yorumluyorum programı. Bak, yorumlama. Arkadaşlar yorumlama. Bir haber vardır, adam onu yorumluyor. <laughs> Bazıları odaki, o da dert yanıyor. Fatih Altaylı da dert yanıyor. Ya ben yapmadım ki diyor. Ya ama onu anlayabilme kapasitesi bile bazılarına yok. Dediysen sensindir. Yani demeye, kelimelere O muhabbet öğrenimine o kadar takılıyoruz ki kahvehane kültürü diyorlar buna. Yani Türklerde bir bilgiyi araştırmalar sonucu yazıdan çok kahvehane kültürü gibi duyarak öğrenmek bize daha çok iyiymiş yani. Biz daha çok tercih ediyormuşuz ki zaten belli dedikodudan bilmem ondan bundan. Bu çok net de belli de bir şey yani, illa deney yapmalarına da araştırma yapmana da gerek yok. Yani kahvehanede duyduğum bir şey abi doğrudur ya o zaman. Değil. Araştır. Kafan yok mu senin? Beynin yok mu? Abi bak. O yüzden ya bu gelinen nokta, bakalım umut var diyelim. Herkesin üstündeki biraz o sinir de, biraz o böyle bir durgunluk da bundan var işte falan filan ama kimse pek de hoşnut değil. Şuna bağlamak istiyorum. Bunlar olurken ben yine de bir iş yapmaya çalışıyorum. Yani bunu aynı zamanda hem bir hobi hem de tabii ki yani siz gelip bir kişi bile izlese, belki on dakikasını bile izlese bunu, bu değerli bir şey. Yani bir değer üretiyorum ki siz de o değeri izliyorsunuz. O yüzden ona saygı göstermek nedeniyle bu bir nebze de iş, hani öyle çok da yalap şap ee, falan yapıp da atmak istemiyorum. O nedenle biz ne olursa olsun işimize, yaptıklarımıza devam etmemiz gerekiyor ki hem kendimizi hem de yaşadığımız ülkeye, istediğimiz ülkeye bir nebze de olsa katkımız olabilsin. Yoksa sadece evde oturup üzülmek, bütün gün ağlamak bir işe yaramıyor. Bugün aynı zamanda biraz da benim de rahatsız olduğum, ya sizinle bugün günlük bir sohbet yapalım. Ha, arabaları, mühendisliği falan filanı biraz bir kenara bırakıp. Çünkü hayatta bu da var. Yani bir mühendis sadece kafayı var, var böyle. Şimdi bunları deyince aklıma hemen geliyor var. Einstein mesela pek günlük hayatta, gerçi sonradan belki biraz bir ufak politikaya karıştı mı karışmadı. Var, sonradan karışanlar da var. Oppenheimer gibi sonradan politikaya girmeye çalışan isimler de var. Ama sadece hayatı Celal Şengör gibi bilim babacığım benim işim bilim deyip orada yapıp tabii ki çok da duyarsız kalmadan ama kafayı da hiç oraya yormadan, çok da kafayı çevirmeden devam etme yönünde gidiyor.
Şimdi ben de ya bir mühendis biraz da olsa hayatında içinde, hayatını çok sırt çeviremeyeceğini, ya sadece hayat mühendislikten, arabalardan ibaret değil, aynı zamanda hayatta, hayattan da bahsetmek, görmek, belki oradan da gelişmek gerekiyor. Çünkü bir mühendisin insanlık tarafı da çok çok önemli. Bilim adamı kadar hani yaptığı işte bazı bilim adamları soyutlar mısın? Soyutlarsın kendini. Kimse de niye soyutladın demez. Adam kuantum fiziğiyle ilgileniyordur. Ya Audi biz seninle niye anlaşamadık kanka ya? Vallahi billahi ya. Soyutlar mısın? Soyutlarsın. Kuantum fiziğiyle ilgileniyorum ben dersin. Atom altı, atom, atom altı parçacıklarıyla ilgileniyorum dersin. Bana ne lan sizden dersin. Gidersin. Doğrudur. Ama mühendislik bence öyle değil. Ne uzattım anasını satayım ya. Evet. Benim ilk ve çok böyle rahatsız olduğum konulardan bir tabii birçok var da ya, seç beğen al tarzında. Türk'ün Türkiye yaptığı zulüm. Nedir hocam Türk'ün Türkiye yaptığı zulüm? Benim mesela en yani son birkaç ay önceden de beridir olan yani Galatasaraylı'nın Fenerli'ye yaptığı zulümle Fenerli'nin Galatasaraylı'ya yaptığı zulüm inanılmazmış. Ne demek? Yani arkadaş Galatasaray kaybeder, hop Fenerliler gelir şeye, sayfaya, o nasıl falan filan. Fenerli kaybeder, hemen Galatasaraylı uçuşur. Fenerli bir transfer yapar. Belki burada Galatasaraylılar ya da ben, ben Galatasaraylı olduğum için objektifte bakmıyor da olabilirim ama yine Galatasaraylılar var öyle de. O çok kötü bu. Balon bu. Bilmem kronik bu. <laughs> Ya oğlum. Yani niye böyle yapıyorsunuz ya? Yani ne gerek var yani? Ben karşımdaki rakibi ki rakip de yani bu bir ya Türk takımı, iki tane Türk takımı ulan. Rakip nasıl bir rakip olabilir? Yani bu Suriye'den bir takım, gerçi orası da artık. Ya da bilmem <clears throat> Ermenistan'dan bir takım değil ki yani. Fenerbahçe'de bir takım. Türk takımı. Türksünüz yani. Türk, Türklük. Türküz ya. O da bir Türk takımı. O da bir Türk takımı. Yani ben bir Fenerbahçe'nin gidip Mourinho'yu al, işte Mourinho'yu getirmekten niye mutsuzluk duyayım ki? Çok güzel, ne kadar güzel bir şey. Türkiye'ye geliyor, bir Türk takımına geliyor. Ay onlar bizi ye- abi yensin, eğer yenebiliyorsa zaten bileğiyle yensin. Ne kadar güzel. Daha sonra biz de daha çok uğraşırız, daha çok emek veririz Galatasaray olarak. Biz de sonra onu yenmeye çalışırız.
Yani bir takım geliyor, bilmem Maximin geliyor. Şu an aklıma o geldi. Bilmem En-Nesyri geliyor. Ya gelsin baba, ne kadar güzel. Hani şu olmuyor mu ya, ne kadar Türkiye'ye gelebiliyorlar demek ki. Öyle bir kalitemiz oluşmuş diyoruz ama kendi ayaklarımıza çelme takmaktan gidiyoruz Avrupa'da Rigas'a iki iki bilmem ona. Ya Rigas'ın iki iki muhabbeti Galatasaray tarihinde açıklanabilme ihtimali olmayan bir şey. Öyle bir şey yok. Niye? Baba sen gözünü Avrupa'ya takmıyorsun ki. Sen ya Fener, Beşiktaş hadi el, birlikte el ele şu Türkiye futbolunu biraz daha ilerletelim. Biraz daha ilerleyelim. Geliştirelim ki Avrupa'yı yenelim. Senin amacın o değil. Senin amacın Fenerli bilmem acaba bu hafta berabere kalacak mı? Bilmem yeni aldığı transfer patlayacak mı? Ya da işte Fener'in, Galatasaray'ın yeni aldığı o çok kötü Zaha işte bilmem koydu gitti. Bilmem Ndombele Dombili oldu. Ya oğlum orada mıyız baba? Niye kötü konuşuyorsunuz ya? Ya desene Ndombele ve iki zayıflar. Bilmem desene işte Cengiz ya form tutar abi ya. Adam kalite bilmem bir şey. Ya yapsana bir yardım etsene. Niye bu bu kadar bir sinir? Nedir bu bu kadar bir şey? O onunla dalga geçiyor, o onunla yapıyor, o ona, hele bir de offside pozisyonu bilmem. Bizim aklımız yeniyor, bizim ya desene mesela bir Galatasaraylı. Ya Fener kardeş, evet bu hafta böyle ama sence sorun senin Fenerli olmanda mı? Sence sorun hakemler mi anasını satayım? Ya da Türkiye'deki futbol kalitesi mi? Şimdi futbol Türkiye'de çok kalitesiz, sürekli oyun duruyor, yatmalar, zaman geçirmeler, oyun akmıyor. Yani bunu yönetmeye çalışan hakem mi? Ya şimdi hakeme de illa böyle tamam kötü hakemler, harbiden gözü kör hakemler var. Vardır. Bunun temsilcisi de ben değilim ama ben de bir futbol izleyicisi olarak falan filan. Futbol, futbolu lütfen, lütfen de ne ben de sanki şeye haykırıyormuş gibi insanlar. Türk, Türkiye'ye. Arkadaşım Türk futbol bir tiyatro gibidir. Bir zevk oyunudur. Ya bunu bu kadar fanatikleştirip Galatasaray abi berabere kalmış. Eyvah Osimhen bilmem sakattı şimdi iyileşti. Eyvah ben ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Ya oğlum ne yaparsan et arkadaşım, ne kadar şey olabilir ki yani. Nedir yani hayatında? Tamam bir takımı tutmak fanatiklik aslında bu değildir. Ben arkadaşım var, isim vermeyeyim ona da ne diyeyim ya. Ben kendim rumuz kullanıyorum. <laughs> Ben kendimi Kean olarak açtım mesela. Ben Kean, A K N C odur.
Bir arkadaşım var. Canki Manki diyeyim. Canki çok da seviyorum. Buradan da ona selamlar olsun. <laughs> Buradan ona selamlar olsun. <laughs> Ulusal kanalda yayın yapıyormuş gibi. <laughs> Canki Manki ile konuşuyoruz. Benim de harbiden dost yoldaşım yani. Belki ileri zamanda o gelir. Bunları da yapacağım bu arada. Konuklu videolar da çekeceğim. Yanım sağ koltuğumda oturacak. Doğan Kabak mesela çok güzel yapıyor bu işi. Sağ koltuğa oturuyor. Sohbet ederek araba kullanmacalı. Yani Cankat eskiden... Ay oğlum ben selektörü ben seni gördüm önüme geç diye kullanıyorum. Avrupa'da budur abi. Ben seni gördüm önüme geçtir. Ben selektör atıyorum adam sağa geçiyor. Ben anlamıyorum ki ya. Bir dil olur. Ben seni gördüm sağa geç baba. Ya geç amına koydum Audi'si geç. Gerçi Audi'm var basacağım baba ne yapıyorsun geç haklısın. A dört varyant mı o? B yedi yok. A dört. A dört hadi A dört. Çok bilemedim. Cankat eski... Allah buraya kesmem lazım. Ulan ya. Canki diyeyim ya. Demedim demedim. Canki. Canki arkadaşımla konuşurken diyorum ki arkadaş diyorum. O eskiden çok fanatikti. Ya oğlum diyorum Fener kaybediyor, o Fenerli. Ya kaybediyor baba ne yapalım ya, ben mi oynadım, ben mi yaptım takımı? Ya ben tamamen bir tiyatro oyunuymuş gibi bana zevk verirse futbol zevk verir, goller zevk verir. O gayet güzel bir şekilde izliyorum. Yenilirsek Rigas'a berabere kaldık. Ya ne yapayım şimdi abi, üzüleyim mi ona yani? <laughs> Allah Allah, takılayım mı yani? Niye Rigas'a berabere kaldık? Onu görürsün. Yorumunu yaparsın. Ya dersin oyuncular bilmem Okan Hoca falan filan dersin. Devam edersin. Bu kadar basit. Yok gece uykusuz kalacağım. Yok bir şey. Ya tamam bağlanın da hayatta sen bir şey yapmadıysan, senin bir olay üzerinde etkin yoksa e buna ne kadar üzülmek mantıklıdır ki? Ben bir şey yapmamışım ki abi. Bana yani ben yapmadım. Benim elimde olan bir şey. O yüzden bu tarz bir futbolda, bu tarz bir sektörde bile diyeyim, ya kendi iki Türk'ün birbirine çelme takmasının kadar saçma bir şey yok. Bir diğer konu, bağlantılı diğer konu.
Kıskanma. Başka birisini kıskanma. Başka birisinin güzel hayatını kıskanma. Ya bu kıskançlık Türkiye'de var. Türklerde var ha. Ya Almanya'ya ilk geldim. Perde takmıyorlar ya. Çünkü bana ya kimse niye bana baksın ki diyor adam. Birisi sokaktan geçerken niye evin içine baksın ki diyor. Ona ne? Ya da ben sokaktan giderken başka birisinin evine niye bakayım ki diyor. Müthiş bir mantık. Doğru, niye bakasın ki? Ona ne? Ya da bana ne? Ben başkasının evinden bana ne abi? Ben benim evim mi? Değil. E yani bir arkadaşın benim çok güzel bir yere gelsin, çok güzel bir işe girsin, çok güzel bir araba alsın. Ben ne kadar mutlu olurum yani. Bak derim ne kadar güzel, güzel bir hayat yaşıyor. Güzel bir işi, güzel bir maaşı var, güzel bir bilmem şeyi var. Bu beni de hem de daha çok çalışmaya da sevk eder. Bak görüyor musun arkadaşım ne kadar çalışkan, ne kadar güzel yerlere gelebiliyor. Demek ki ben de çalışıp böyle güzel yerlere gelebilirim. Böyle güzel bir hayat daha da. Sonra o beni görür. Şimdi iki tane rakip ya da rakipten ziyade arkadaşlık, birbirini dostluk hep böyledir. Subaru'yla oğlum diğerinin adı neydi? Subaru. Subaru var. Eyvah. Heh, Mitsubishi. Eyvah kafalar. Subaru ile Mitsubishi'nin seneler boyunca rally'de o Evo altılar, Evo beşler. Girin bakın abi. Ya ben hep kafa futbol arabaya çalıştığı için arabadan hep örnek veriyorum. Hayatta da arabadan örnek veriyorum falan filan. Neyse. Ya şimdi Mitsubishi ile Subaru'nun seneler boyunca süren, belki on sene boyunca süren rally'de hep bir e, ufak tatlı çekişmesi vardı. Ta- tatlı bir rekabeti vardı. Yani işte Subaru Impreza yapıyor. Evo bilmem şey Mitsubishi bilmem Evo beş yapıyor, dört yapıyor. O onu geliştiriyor. O onu geçiyor. O dört çekerli bir araba yapıyor. Yani o kadar muhteşem ki bu olay. O işte e, Mitsubishi bir tık bir şeyler yapıyor. Subaru biraz daha atıyor lan diyor. Lan ben daha yaparım. İşte o, o sene rally'de o geçiyor. Mitsubishi diyor yok abi bak geçildik hadi biraz daha bir şey yap diyor. Yani o Evo altıların işte neydi Hennen Michael mi neydi bir tane özel bir ismi de var. İşte bilmem onların Impreza'ların S T'lerin bu kadar güzel olmasının sebebi bu. Bu. Ya da Japon arabaların ya da bilmem işte Kore arabalarının, bu Subaru'ların oralardan çıkması, Toyota Supra'ların oralardan çıkması, o Supra'ların bilmem diğer arabalarla birlikte falan filan, hep tatlı rekabet. Daha sonra ne oldu? Ya Subaru ya Mitsubishi bilmiyorum. Büyük ihtimalle Subaru rally'den çekilme kararı aldı. Ben artık yarışmayacağım. Benim işte bilmem bütçem falan filan bir şeyler yapmadı. Ne oldu daha sonra? Şimdi Mitsubishi yerinde olsanız, şimdi Subaru çekildi ya, Mitsubishi taraftarı olsanız o ne kadar güzel. Şimdi artık domine eden ya da çok büyük bir rakip kalktı gitti. Artık hep biz şampiyon olacağız. Artık bir oha, en solda yeni bir araba var. Hop, spy çekimi hocam. Yani bu casusluk çekimi, yeni bir araba. Nedir tahmin edelim. Ben aa zormuş ya. Mercedes desem S L A'nın yeni kasası civa. Aa bu araba ne hocam öyle? Audi, yeni Audi mi? Ulan araba da gitmiyor ki arkasına yapışayım bir göreyim ya. Dur bakayım. Yalandan. Şöyle ufaktan bassam, adam da hazır durmuşken en sola geçtim. Ulan nereye yetişeceğim? Allah, Porsche'yi solluyorum. Allah, Porsche'yi nereye solluyorsun? Adam bak hop koydu gitti. Ben üç güne ulaştım yüz otuza. Adam ulaştı bile. Neyse, göremedik. İmkan yoktu, göremedik. Ne yapayım? Ne yapalım? Var, olsaydı yapışırdım poposuna. Yani düşünebilirsiniz. Mitsubishi o falan. Ne oldu daha sonra? Subaru bir ayrıldı. Mitsubishi birkaç sene sonra biz de hani o eski tadı ya da bilmem falan filan diyerek ayrıldı. Olmaz. Fenerbahçe gitse Galatasaray olmaz. Lig bu kadar da heyecanlı olmaz. Bu kadar da izlenmez. Ama yapmayın. Bakın bu kadar bu transferler, bilmem Icardi'leri, o Erdem Timur çok da seviyorum. A, ya hiç tanımıyorum ama olabildiğince videolarını izleyip ya o, onun mantalitesini, duruşunu, konuşma yapısını, düşünce yapısını çok seviyorum. Elbet bir gün onunla da tanışırız. Fatih Altalya'da inşallah tanışırız. Denk geliriz. Hayat, dünya küçük. Hayat birleştirir eğer gerekiyorsa. Erden Timur o Zaniolo'yu on taksit bilmem beş taksit getirdi. Icardi ya orada bir çıt kırıldı. Galatasaray onları getirebildiği için biraz daha bu transfer biraz daha yayıldı. Tabii ki tek o değil ama ya var, adam gösterdi baba taksitte oyuncu alabiliyoruz gibi. Ve Türkiye'ye gelebiliyor bu oyuncular. Icardi'yi bir getirdi, Dzeko geldi.
Öyle. Mourinho geldi, bilmem başka bir şey olur, o olur. E Mourinho geldi, Alex geliyor. Ya bunlar tesadüfi bilmem şey amanlık değil. Birbirini etkilersin. Yapmayın. Birbirine şey yapma. Ya benim bir hayalim var. Hayal de demeyeyim. Bir niyetim var ya. Bir gün o zaman biraz daha rahatlayacağız diyeyim. Bir gün bir Galatasaray Fenerbahçe derbisini ya Şükrü Saraçoğlu'nda ya arenada fark etmez. Bir Galatasaray, yani Galatasaray taraftarı yarısı Galatasaray taraftarı yarısı Fenerbahçe taraftarı. Omuz omuza izlediği gün işte biz o zaman bazı şeyleri aşmış olacağız ya. Gerçekten o çok kritik bir nokta. Yani niye Dortmund'la Bayern Münih taraftarı yan yana izleyebiliyor abi maçı? İzlersin gayet de ya, çünkü ortada bir ölüm kalım yok ki anasını satayım. Niye izleyemeyiz? Dersin ki ben Can, Canki ile birlikte izliyorum. Gayet çok güzel, o objektif yorum yapıyor. Ben objektif yorum yapıyorum. Ya burada inanılmaz fanatikliğin, küfürlerin, Allah seni, ya ne gerek var? Bu bir tiyatrodur. Bu bir insanların göz zevkine hitap eden bir şeydir. Ben oynamadığım için oynayamıyorsam, değil mi? O tarz bir hedefimiz var. Benim de kendime edindiğim ufak bir hedef. Belki bazı günler bunun üzerine konuşup bunu biraz da anlatıp belki bir kişi bile dediğim gibi izlese ve kafası lan düşüncesi değilse ya evet aslında doğru ya yani ne gerek var dese benim için çok büyük bir kazançtır yani. Ama arkadaşlar yani ben anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum yani. Kendim de şey de yani böyle sinirleniyorum da okumak da istemiyorum. Okuyorsun mesela işte bir transfer haberi. Bilmem işte Salah'ı ya da Kostić mesela, Kostic'i de Galatasaray'da isteyen bir şeydi. Takımdı. Kostić Fener alıyor. Eyvah bu zaten yaşlı bilmem kronik bilmem. Ya oğlum niye ya niye niye? Birisi bana çıksın niyesini açıklasın. Fenerbahçe daha kötü olunca sen daha mı iyi olacaksın? E, o daha kötü olsa sen gidip kötüyü yeniyorsun. Sonra Avrupa'da ağzına sıçıyorlar. Yok oğlum bir şey olmuyor. Bir ilerleme olmuyor. Sen onun elinden tut. O senin elinden tutsun. Birlikte mutluluğa gidin ya. Birlikte bir gelişin ya. Yapmayın abi Allah aşkına ya.
Diyebiliriz. Evet, çok da uzatmadan anladınız az çok. Zaten ben ara ara da değinirim buna. Değiniyorum da. Oğlum ya bak görüyor musun? Ne kadar hızlı zaman geçiyor ya. Harbiden de yani bu da bana vallahi mutlu ediyor bu video çekimleri. Anlatıyorum böyle şeyli şeyle. <laughs> Ateşli ateşli. Bir baktım geliyorum ha. Vallahi güzelmiş de sabaha da kaçar mıyım ha? Ee, şu an işte dün ikinci videomu yükledim. Ee, tabii arada yani kronolojik sırayla gidiyorum da böyle bir illa işte çektiğim günün akşamı yüklüyorum, yükleyeyim falan kafası yok. Ee, o yüzden attıkça hoşunuza giderse de izliyorsunuz zaten. Ufaktan gidelim. Bugün böyle bir gün oldu diyelim. Böyle biraz ateşli bir gün oldu. Biraz değindiğimiz bir gün oldu diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.